Görüyor musunuz? Yine bugün rüzgarlı arkadaşlarım. Kahvaltıyı yaptık. Bu da böyle yukarıda kalıyor. Ben aşağıda kalıyorum gibi oluyor. Şimdi saatlerimiz 2'yi çeyrek geçiyor. Ben evden çıktım. Araba işini de aldım. Normal şartlarda bugün dinlenecektim. Hiçbir şey yapmayacaktım ki bu saate kadar öyle oldu. Sadece bir lavaboları falan akıttım. Mutfağın yerini sildim. Sonra bakayım kim arıyor. Barış'tır, çıkmadın diye arıyordur. Evet. Efendim? Çıkmadım, video çekiyorum. Hadi görüşürüz. Çıktın mı diye arıyor. Ne diyordum? Ha, dinleneyim dedim. Barış da ılık suya gidelim mi dedi. Bugün hava yine rüzgarlı dedim. Ben bugün denize gitmeyeceğim. Yaren daha gelmedi. Anneme geçeyim dedim. Bir evine bir bakayım. Derleyeyim, toplayayım. Sonra da Edoş'umla yazıştık. Sedacığım ev tuttu. Sedacığım taşınıyor arkadaşlar. Hemen yine bizim mahallemizde oturduğu evin hemen böyle çaprazında güzel denk geldi. Evi de güzel, bana Eda dün gösterdi videoda. Her neyse badana boya işleri var. Kızlar bugün eve geçmişler. Barış da demin hatta Ferdi'yi aradı. Seda'nın eşini, var mı yapılacak bir şey kardeşim diye. Onlar konuştular. Eda da gel laklarız dedi. Ben de oraya da uğrayacağım. Hem bakayım var mı bir şeye ihtiyaçları. Giderken de soğuk bir şeyler alayım dedim. Seda'nın evini de göreyim. Öyle kızların yanına uğrarım. Oradan da herhalde eve gelirim. Başka bir yere uğramam diye planlıyorum. Barış da benim peşime denize gidecekmiş. Hava aslında rüzgarlı, denizde dalgalı gözüküyor ama neyse bakalım. Şimdi gözlüğümü falan alayım arkadaşlar. Anneme gidelim. Oradan da dediğim gibi kızlara gidelim. Bugün oralarda çeker miyim? Videoma devam eder miyim? Bakalım hep beraber göreceğiz. Bugün günlerden cumartesi. Dün herhalde beni rüzgar çarptı. <laughs> Yoksa gayet iyiydim yani. O zaman haydi Bismillahirrahmanirrahim'le şu şeyden çıkalım, rampadan. Bugün normal şartlarda Zonguldak'ın pazarı var ama herhalde gidemem ben bugün. Salatalığım falan da az kaldı. Ay, açıyorum diye kapattım arabayı. Neyse mikrofonu kapatayım. Haydi gidelim.
Şimdi ben anneme geldim. Şu böğürtlenlerin güzelliği. Allah'ım şöyle el atıp da alasım geldi. Annem kahve içelim dedi. Makineye çamaşır atmış. Dün neler yaptın torunlarınla, anlat.
Bulaşık makineni açtım. Güzel gezdik. İlk kebapçıya gittik.
Oh, sefanız olsun.
Oradan sahile gittik.
Şey mi?
Sahilde bayağı oturduk, kalktık. Yaren şeye geçti, AVM'ye geçti.
Hı hı.
Biz dolmuşa bindik, eve geldik.
Rüzgarlı değil miydi?
He?
Rüzgarlı değil miydi?
Rüzgar da ama serin esiyordu, iyi oldu. Yoksa o sene indiğimiz günü çok sıcak.
Ereğli uçuyordu dün.
Bu dün buralar ne kadar fenaydı biliyor musun? Ama ben de hoşuma gitti yani.
İyi.
Esiyordu, sıcaklık hiç hissetmedim.
Başka öyle mağaza falan dolaşmadınız mı?
Yok, bir yere gitmedim. İstiyordum ben.
Ama zaten geç gitmişsiniz.
Aslında AVM'ye inip geç 5'te inecek.
Nereye nereye?
AVM midir, AYM midir, ne zıkkımdır.
AVM, AVM, AYM.
AVM. Oraya inip gezecektik.
Eğer dün AVM'ye gitseydin orada 5 tane böyle stand kurulmuş. Kütahya porselen diye getirmişler.
Ha.
45 liraya, 65 liraya çok güzel tabaklar vardı.
İyiymiş.
Ben de Ereğli'ye gidiyorum diye sadece baktım. Ya bir de ihtiyacım yok diye almadım ama çok güzeldi. Sadece şeyi çok beğendim. Böyle yemek takımları vardı 3,5'a. Onlar güzeldi böyle, şıktı yani. Diğer tabaklar da anne 45 liraya tabak mı var 65 liraya?
Hiçbir şey.
Güzeldi. Öyle işte.
Bir şey sordum, şu baharatlı hani çizgili çizgili var ya. Şoka gelmiş. Ne kadar pahalı.
Nasıl çizgili çizgili?
Şöyle nevrili gibi. Düz, beyaz, krem.
Bir tane mi, 6 tane mi?
Yok yok. Üçlü. Üçlü büyük.
Bakarım ben.
Üçlü büyük.
Bakarım giderken şey içecek alacağım ya şeylere, kızların yanına.
Bir de şey gelmiş şoka Elif'in aldığından ama burası herhalde daha pahalı. Elif şeyden aldı sosyetede.
Ne? He he. Şey Elif'in aldığı, ben arkadaşıma üçlüsünü almıştım. Elif dörtlü olarak aldı. Elif'inki evet daha şey.
Yok Elif iki kutu aldı.
Ben bakacağım sana ondan. Tamam, kaseden mi istiyorsun?
He?
O kaseden mi istiyorsun?
He, onun için muhallebi yapınca koymak için.
Tamam, ben alırım sana. Ben alırım sana. Çarşamba günü eğer nasipse inebilirsem. Bugün çünkü inmem herhalde. Eğer inersem ben sana ondan muhakkak alırım.
O günü ne günüydü?
O gün ne günüydü?
Elif'le gittiğimiz çarşambaydı herhalde.
Çarşamba, evet bugün cumartesi. Ya bugün aslında insem iyi olur da trafik falan olur.
Bugün cumartesi.
Bir de şimdi Eda'ların yanına da aldım.
Yok olmuyor. Burada çikolata var al. Ha, al.
Eda'ların yanına da uğrarsam dedim.
İnsan böyle ekmek alıyor şöyle.
He dedin onu.
Hiç bayatlamıyor. Dilim kaşar aldı.
Hı hı.
Patates kızarttım. Diyor ki yani Sen de orada bir şey yedik de sen ne senin çayın gibi diyor. Çay yapabiliyorlar diyor ne patatesin gibi.
Patatesi diyor. Anneannem gibi yapamıyorsunuz diyor.
He, ben çok kıtır yaptım onlara bugün.
Ha. Bir de şeye gitmişler. Annemler çarşıda eskiden Alay Kundura'dan alışveriş yaparlardı.
Evet.
Şimdi Şirin Kundura'ya.
İnciden de yaptım.
Aynen. Şimdi Şirinlere gidiyorlar. Dün Yaren'e resim attı bana da ben daha canlı görmedim.
Çok güzel ama.
Çok güzel. Herhalde ince topuk.
İnce topuk da şey alt kısmı şöyle köşeli.
Güzel ayakkabı almışlar.
Yeni çıkan. Dedi indirim var dedi şey dedi. Ne kadar dedim. İlk sordum geldiğimde o 1300 demişti bana, 1350. Dedi abla dedi indirim var dedi. Biz 1000 liraya aldık.
1000 lira. İyiymiş. Eve gidince gösteririm arkadaşlara.
Ha. Çok güzel, güle güle giysin.
İnşallah. O şey.
Allah iyi günlerde nasip etsin.
Topuklu ayakkabıları bir iki tane öyle çok topuklu şey diyor musun?
Herkese selam söylüyorum.
Seni o gün çok beğenmişler. Mavi Sümer teyzenin asaletine bak demişler.
Kaç sene
<laughs> Dedim annem giyinmeyi sever.
sen var ya şeydeydin. Neresiydi o?
Bilmem.
Biz mağazalara gittik hani. Çorum'a.
Yozgat'tayken.
Yozgat'ta işte orada o zaman giymiştim. Farkında değil misin?
Çorum'a giderken.
He.
Hiç farkında değilim. Selam olsun.
Üstünü altını şule aldı bana.
Hiç farkında değilim.
Ama takım gibi oldu.
Dün Eda'yla şeyi konuştuk da onun da teyzeleri, teyzesinin kızı hep senin Sebahattin'den alıyorlarmış kıyafetleri.
Ya.
Ha, hep oradan alırlar. Çok Yeşim abla biraz pahalı. He dedim Sümer Hanım öyle al. Bak hemen ha. <laughs> Sebahattin deyince akan sular durur annemde.
Ama ne diyor biliyor musun? Bu benim ablam diyor kaç yıllık diyor.
Dur ben sana kaşık vereyim.
Ya ne var elini
Öyle bakalım. Olsun olsun ben karıştırdım ya.
Ağzını sürsen ne olur.
Sen şimdi neyi attın çamaşır?
Çamaşırlar şey vardı, beyazlar vardı benim. Artık insanın çamaşırını karıştırmıyorum. Onda kaşıntı var ya.
Tamam. O zaman kahve keyfini yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Herkesi öpüyorum.
Evet annem herkesi öpüyor.
Allah mutlu günler nasip etsin.
Amin cümlemize sağlıklı, mutlu.
Hepimize, hepimize.
Bu salon böyle çok güzel oldu ha, geniş geniş.
Yo bu ev açıldı ya.
Evet keşke. Ama siz ilk başta biz dedik bunu istemediniz. Duvar delinmesin.
İstemedik değil, arkası yoktur. Zaten
Ha, anne arkası alınıyordu. Duvar delinmesin dendi.
ha işte el alemin duvarını delmeyelim dedim. Bir şey derler.
E ne olacak giderken kapatıyorsun. Şu şey bu ünitenin burada olmaması o kadar böyle rahatlattı ki burayı.
Çok çok güzel oldu.
Evet oturduk. Annemin çamaşırlarını da astım arkadaşlar. Şimdi Eda'yı yazdım tabii daireyi falan bilmediğim için. Su falan istiyor musunuz dedim. Yok Yeşim abla dedi. İçecek alacağım. Ondan sonra bir kuru pasta gibi şöyle kendime çevireyim. Elim boş gitmeyeyim. Kuru pasta böyle sandviç gibi bir şey alayım. Bir de Fanta falan alırız yani içecek. Araba. Bu da tam yanıma gelmiş Allah'ım. Şöyle kuru pasta, sandviç. Bir de içecek aldım. Bardak falan. Sedoş'uma doğru gidelim, yeni evine doğru.
Daha taşınmasına var da. Şimdi var ya şu daire miydi tam hatırlamıyorum. Seneler önce ben buraya iğne olmaya geliyordum arkadaşlarım. O zaman tüberküloz geçirmiştim, söylemişimdir. İyi gidi. Nereden nereye? Şimdi Sedacığım taşınıyor. Şimdi size ne göstereceğim? İçerileri tabii ki inşallah böyle temizlik falan olunca. Sedoş'umun yeni manzarası. Nasıl? Ah! Melek abla şey yönden çok güzel. Hem bu taraf hem o taraf boydan boya balkon.
Evet.
Vallahi Seda'ya diyorum yıkar durursun.
Evet, evet. Ben de şurada keyif ederim inşallah.
Vallahi inşallah inşallah çok güzel.
<laughs>
AVM'yi görüyor.
Bir de ben bulsam.
İnşallah Melek abla inşallah. Normalde sen şurası olacaktı değil mi?
Evet, komşu olacaktı işte.
Bahçeli olan. Nasip her şey Melek abla.
Her şey nasip.
Geç olsun hayırlısı olsun.
Vardır bir yerde şeyim ama zaman işte.
Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle öyle. Sağlık olsun. Her şey olur.
Mesela şu altta da oturma yeri var. Kimse oturmaz burada.
He.
Bak orada bahçe, üzüm bağı var.
Aa ne güzel. Şey bu rahmetli teyzeyi ben biliyorum. O oralarda bir şeyler yapıyordu yazık.
He.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın diğer tarafı da göstereceğim şimdi size. Ama burası böyle. Allah sağlıkla oturmaları nasip etsin.
Çıktığı evde şurası.
Aynen karşılıklı.
Karşılık.
<laughs> Oradan buraya. Özüm Hanımcığım seni rahatsız etmeden geçeyim ben dur. Buranın işi bitmez. Seda'nın Allah yardımcısı olsun. Ev 3+1. Yeri çok güzel. Bakın Melek abla da orada oturuyor. Seda'nın önceki evi burada. Annem orada. <laughs> Bir biz yokuz Eda'ya gidi. Buralarda az dolanmadık.
Evet.
Ey gidi ey.
Evet.
Bize çevireyim. <laughs> Melek ablayla dolaşıyoruz.
Canım.
<laughs> Hadi bakalım. Darısı sana olsun inşallah. Senin de gönlünce olsun.
İnşallah yavrum, İnşallah, inşallah.
Buraları görünce o evde ne güzel.
Evet.
Çok güzel evler yapıldı Melek abla ya. Allah. Baksana.
Bize nasip olmadı yavrum.
Olsun, sağlık olsun. Her şey de ev değil Melek abla be.
Evet, sağlığımız olsun.
Öyle tabii ki, öyle tabii ki. Şimdi ben çıktım. Kızlar güzel çıta falan yaptılar. Ben de birazcık yardım ettim. Ferdi boya yapıyor. Şu an temizliğe girişmiyorlar. Dedim ne zaman isterseniz beni çağırın. Güzel olacak ya. Yerleşince de inşallah çekerim sizlere. Haydi o zaman. Şimdi araba annemin evinin orada. Gideyim, saat 5:30 oldu. Bayağı durdum. Şimdi arkadaşlar Kozlu'ya geldim. Arabayı park ettim.
Minibüs geçsin de. Hemen şu göbekte bizim alışveriş yaptığımız kasap var ya. Buzluktan uğraşmayayım dedim. Kıyma alacağım. Karnıyarık yapayım dedim. Bulgur pilavı, cacık. Bugün menümüz böyle olsun ama salatalık almam lazım. Pazara gidecektim aslında 5.30 ama çarşı dedim bugün cumartesi kalabalık olur, vazgeçtim. O yüzden Kozlu'ya geldim. Hemen kıymayı alıp şu ileride BİM var, oraya da uğrayayım, eve gideyim arkadaşlar. Dün cuma bakamadım ya, <laughs> bir bakayım aktüellere. Belki işimize yarayan bir şeyler vardır. Hele bunlara. Burası böyle koca bir meydan. Hatta bakın, Allah rahmet eylesin, Şehit Piyade Komando Uzman Çavuş Mustafa Sezer Meydanı. Aa, bu bizim alttaki Mustafa Sezer. Sanki o çocuk ama Allah rahmet eylesin. Şehidimizin, şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Allah, sanki ona benzettim. Bir bakacağım eve gidince ismine. Ben şimdi eve geldim. Normalde arabayı park ettim. Eve girdim. Yaren çiğ köfte alır mısın anne demişti. Baktım onu unutmuşum, hemen gittim. Şöyle Ha dur, bunları çekeyim de.
Ayakkabılarımı göstereyim. Ama ilk ben göstereyim.
Hadi göster. Anneannen zaten söylemişti. Oo, alttan tutma sakın.
Nasıl?
Giydiğin için yani şuradan tut. Yaren Ha, giymedin mi?
Şöyle giymedim ki. Şöyle.
Oo, çok güzel, çok şık. Dedik biz bugün konuştuk anneannenle.
Böyle terlik gibi tam yazlık kışlık.
Şey mi ama sivri ya.
Ne? Yo yo, boşluğu var zaten.
Acıtır mı? Ben bir deneyeyim bakayım.
Olur ya, bana biraz bir tık büyüktü.
Bir ver bakayım.
Zaten bunun başka numarası kalmamış. Olur bu, rahat olur. Bana çok rahat oldu çünkü.
Ki arkasını evet şu an size
Yo yo, açılırsa. Ben dedim ki hani atma falan yapar mı dedim.
şöyle.
Hani oradaki abla falan bayıldı. Ayağımda çok iyi durdu işte şöyle böyle. Anneannem de sordu buralardan açılma falan yapar mı dedik. O da dedi ki yaparsa beni bulun ben hallederim.
Nerelerden?
Şirinlerden aldık.
Hayır, nerelerden açılma yaparsa?
Yani şunlar düşerse de şuradan açılırsa falan.
Ha, çok güzel. İndirimden 1000 liraya almışlar arkadaşlar.
Hı hı.
Güle güle kullan. Yaren böyle bir şey istiyordu. Ben ama şaşırdım, sen topuklu ilk defa. Ha, bir tane vardı.
Artık büyüdük yani.
Büyüdün değil de yani. Bir tane vardı.
Onlar yüksek böyle terlik gibi ya, çok hoşuma gidiyor.
Zikzak olan.
Bunlardan alacağım artık.
Yok çok güzel. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
İyi günlerde kullan kızım. Şimdi şöyle süt aldım BİM'den. O ne? Hii!
Bu nasıl oldu?
Yaren. Allah inşallah kır.
Yok yok.
Ay Yaren, telefonumu nasıl düşürdün?
Olmaz ya. Ben düşünmedim ki.
Buradaymış. Sen onu çekince korktum, çok kütledi. Neyse, ne diyordum? BİM'den salatalık aldım.
Bir de bunu arkadaşımın doğum gününde de
Hı, tamam anneanne söyledi, merak etme hepsini. Şöyle şeftali aldım 3-4 tane. Salatalık aldım BİM'den. Kıymam. Hemen çiğ köfte almaya giderken manavda baktım 7 tanesi 100 lira. Hemen böyle çocuk önümde açtı. Gayet güzel. Yaren mısırı çok seviyor. Mısır aldım. Karpuz aldım BİM'den. Daha sonra Yaren çiğ köftesi, bir tane de ayran aldım ona. Yaren ayakkabısını gördünüz zaten. Güle güle güzel günlerde kullansın. Çok güzel gerçekten. Saat bakın 7'ye geliyor ama olsun. Barış evde yok. O gelene kadar Yaren çiğ köfteyi yer. Ben de hemen şöyle fritözümü getirdim buraya arkadaşlar. Fritöz burada da geçen hafta aldığım küçük küçük patlıcanlarım. Hemen karnıyarık yapacağım. Yarın da yemeğimiz olur en azından. Yanına bulgur pilavı, cacık, mis gibi.
Evet, kaç saattir sesim çıkmıyor.
Haldır haldır mutfaktayım arkadaşlar. Bu biberi almıştım Carrefour'dan. Dolapta öyle kalacak kaldı. Denize falan gittik. Hemen bunu közledim. Daha sonra buraya patlıcanları fritözde pişirdim. Bayağı bol bir şekilde karnıyarık yaptım. Kıymalarımı buzluğa koydum. Şimdi buraya domates rendeledim. Güzel kavurdum. Şu falan yerine kalkacak. Domatesi kavurdum. Tereyağında, sıvı yağda bulgur ekledim. Geçen patlattığım bulgur var ya. Markası neydi unuttum ama. Şeyi beğendim bu arada. Tarım Kredi'den aldığım, bak nereye çekiyorum. Heh. Tarım Kredi'den aldığım bulguru beğendim. O bitti. Geçen BİM'de patlattığım bulgur var ya. Onu yaptım. Birazcık daha su ekleyelim. Cacık yaptım. Onu dolaba attım. Bayağı bir şey yaptım. Şimdi mutfağın yerini sileceğim. Yaren saat kaç oldu? 8. Eyvah, kapıya çöpü koydum. Demek ki aldı. O zaman sen çıkarken atar mısın? Yaren de bir yürüyüşe gidecek. O çiğ köfteden yedi. Yemedin mi? Ama ye de çık. Öyle bakalım arkadaşlar. Fırındaki pişsin. Evet. Çöpün de kapağını buraya koymuşum. Allah'ım yarabbim. Bugün evi kaderine bırakmıştım. Sadece lavaboları akıtmıştım. Başka hiçbir şey yapmamıştım. Şimdi de Barış daha gelmedi. Zaten o gelene kadar yemeklerim hazır olur. Saat ama kaç oldu? Kaç oldu sizce? 8 oldu. Neyse, acelemiz yok. Ben şu an aç değilim zaten. Yazın da böyle oluyor. Bak deniz yine bir kararmış. Şimdi arkadaşlarım şuraya kırmızı biberlerimi güzel közledim. Hatta bak kabuğu kalmış şurada. Onu tekrar alacağım. Yıkadım. Süzülmesini bekliyorum. Buraya böyle mis gibi karnıyarık 2 gün yeriz. Ben kahvaltıda da seviyorum biliyorsunuz ama patlıcanlarım çok ufaktı. Böyle çok olmasına bakmayın. Patlıcanlar ufaktı. Burada mis gibi dumanı üstünde domatesli tereyağlı bulgur pilavımız. Cacık da yaptım. Barış isterse bundan da yaparız. Yemeklerim hazır. Şimdi sadece Tepsimi yıkayacağım. Yerleri güzel bir sileceğim. Ondan sonra Barış gelir, yemeğimizi yeriz bakalım. Karnıyarığı çok seviyorum ya. Aşırı seviyorum. Şu kavanozlarımı da yıkamam lazım. Şekerim az kaldı. Bunları da güzel elimde yıkayayım. Öyle Allah herkese çok versin. Kurban olduğum Allah bin bir bereket versin. Afiyetle yiyelim, tüketelim inşallah.
Tabii fışkırtılan o sulardan biz de etkileniyoruz bir yandan. Hem bir yandan da kül yağıyor. Duman gerçekten.
Bir tek şurada çaydanlığım kaldı. Onu ciflememişim. Yağlıklarımı değiştirdim. Şunları elimde yıkadım, kuruladım. Bulaşık makinemin bitmesine son 10 dakika var. Daha sonra şu karşıdaki baharatlıkları falan da hep makineye attım. Ertesi günden herkese selam olsun. Böyle güzel bir şekilde video açmak isterdim ama dün akşamdan beri zaten biliyorsunuz yangınlar haftalardır böyle içimizi yaktı. Bursa çok fena arkadaşlar. Vallahi yürek dayanmıyor. Karabük'te var, Sakarya'da var, Manisa'da var. Yani Allah yar ve yardımcıları olsun herkesin. Onu izliyoruz işte kalktığımızdan beri. Şimdi bir kahve keyfi yapacağız burada. Bugün evlerdeyiz. Bugün ablam anneme gitti. Ben dün gittiğim için gitmedim. Bugün hava da böyle. Öyle bakalım. Kahvemizi yapalım. Haberleri izlemeye devam edelim. Şöyle Yaren istemedi. Büyük fazla gelir buna. İki orta. Kahve olurken şöyle soda istedi Barış. Birer meyveli soda içelim yani. Börtlenli. O gün çekmiştim ya size. AVM'de tulu porselen. Benimkinin tabakları farklı sadece. Bunu ben Yozgat'tayken 101'den mi almıştım? Sanki öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Evet, tam geldi. Şimdi Barış da çağırayım. Şurada bir kahve keyfi yapalım. Bize afiyet olsun arkadaşlarım. Şöyle geldim ama biraz karanlık. En son öğlen kahve çekmiştim. Yine kahveyle geldim. Yemekten sonra Barış'la beraber şöyle parka doğru yürüdük. Çünkü bugün tüm gün evdeydim. Bir ara kahvaltıdan sonra ablam yazmıştı. Anneme gideceğim, Yeşo gelecek mi diye. Dedim abla ben dün gittim. O yüzden gitmedim. Bugün hiçbir şey de yapmadım. Bir saçımı boyadım. Duşumu aldım. Siyahları yıkamıştım. Onları astım. Şimdi siyahlar diyecektim. Beyazlar uzun programda. Onların bitmesini bekliyorum. Onları kurutmaya atacağım.
Öyle arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Dünden rahattık zaten biliyorsunuz. Yemek fazla fazla vardı. Şimdi 3 tane patlıcan kaldı. Biraz da pilavımız kaldı. Bulaşık makinesini boşalttım. Bayağı bir doldurmuştum işte, etraftaki şeyleri falan atmıştım. Bugün böyle yani. Güzel dinlendim, iyi de oldu. Dün izlediğiniz gibi videoma annemde başladım. Annemde biraz çekim yaptım. Oradan Sedoş'umun yeni evine geçtim. Sedacığım çok güzel bir ev tuttu. Bir 10 güne kadar taşınacaklar inşallah. Allah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde oturmalarını nasip etsin. Valla sorun arkadaşlar olacaktır. 3+1 deniz manzaralı, hem ön cephe hem arka cephe. Bizim eski mahallemiz zaten. Çektim sizlere. Güzel bir yerde. Konumu da güzel. Ev de çok güzel. Hani böyle şimdiki evler öyle değil biliyorsunuz. Benim evim de öyle değil ki öyle olsun isterdim. L salon çok severim. Salonun L şeklinde çok güzel Eda'yla internetten şey getirmişler. Bak dün söyledim de çıta. Onları güzel böyle beraber yapıştırdılar. Ben de yardım ettim. Ortaya saat, yanlara aplik falan gelecek. Ev böyle temizlensin. O yüzden çekmek istemedim. Sadece manzarayı çektim. Bir de hani yoğun bir şekilde eşi boya yapıyordu zaten. İşleri de vardı. Oturduk. Ondan sonra Melek abla geldi. Bu arada hani ev arayanlar aramızda illaki vardır. Fatma Hanım yazmış. Yeni ev alıyormuş. Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin. Tanımadığımız arkadaşlarımızla bile nasıl mutlu oluyoruz. Dilerim Allah'tan, Allah herkese nasip etsin. Melek ablacığım da ev arıyor. İnşallah en kısa sürede o da gönlünce bir ev bulur. Böyle rahat rahat bir şekilde taşınmak nasip olur. Herkesin hayali tabii ki bir ev, araba. Allah herkese nasip etsin. Ama önce Rabbim sağlık ve huzur nasip etsin. Onlar olmadıktan sonra her şey boş arkadaşlar. Öyle. Az önce de yürüyüşe gittiğimizde 101'e uğradık. Dondurma aldık, soğuk kahve aldık. Yaren bunu çok seviyor. Markasını şimdi unuttum da bir ara gösteririm size. Daha sonra bingolarda indirim var. Temizlik havlularında, temizlik mendillerinde yani. 60 TL'ydi sanırım. Eğer ihtiyacınız varsa güzel bir indirim var. Ondan falan aldım işte. Sonra geldik evimize. Şimdi dediğim gibi beyazların bitmesini beklerken burada dedim videomu kapatayım. 2 günlük bir videoydu. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. O zaman vedamı yapayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın da yeni bir haftaya başlıyoruz. Benim de ultrasonum var arkadaşlar. Kan sonuçlarımı da alacağım. İnşallah her şey yolundadır. Bugün böyle değişik bir halsizlik oldu ama inşallah her şey yolundadır. Dualarınızda beni de unutmayın. Ya ultrason hani basit bir şey ama her ultrasona giderken böyle bir kalbim küt küt ediyor. Acaba büyüdüler mi? Acaba nasıl falan. Allah hayırlı haberler almayı nasip etsin cümlemize. İçinde bana da. Öyle. O zaman güzel bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah burada buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bu arada kapanışımı yaptım ama Bursa'ya, Karabük'e, Sakarya'ya, Manisa'ya, başka unuttuğum iller varsa arkadaşlarım sizler zaten yorumlarda yazarsınız ki bazen unuttuklarım oluyor. Çok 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 geçmiş olsun. Dün akşamdan beri haberleri sürekli seyrediyoruz. Yüreğimiz ağzımızda. Hepimizin duası inşallah yağmur yağar. İnşallah bu yangınlar kontrol altına alınır. Türkiye'mize geçmiş olsun. Valla dört bir tarafımız yanıyor arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah yarın burada güzel haberlerle buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.